Çok şükür. Yenal Bey, iyi misiniz?
Az önce burada bilgimiz dışında, normalde yıkımı biz yapıyoruz ama bilgimiz dışında içeride bir olaylar olmuş. Yani asansör İstanbul'dan gelen bir firma burada depremle alakalı bir kabin üretiyor ve kabini depremde denemek için buraya getirmişler. Üç tane kabin yerleştirmişler. Test yapıyorlar yani depreme karşı dayanıklı diye. Benim bu olaydan hiç haberim yok. Ben dışarıdaydım, yeni öğrendim. Bu konuyla alakalı bilgim yok. Zaten bilgim olsa böyle bir şeye izin vermezdim. Ama tabii ki kendileri bu konuyla alakalı bu testi daha önce dışarıda yaptıklarını, içine normal insan değil de maket koyarak daha fazlasını testi yaptıklarını ama iyi bir sonuç aldıklarını söyleyerek burada böyle bir işlem yapmışlar. Bu işlemin normalde benim bilgim dışında, yani kesinlikle böyle bir şeyden bir bilgim yok benim. Buna izin vermezdim. Hukuksal süreç zaten bizim avukatlarımız bununla alakalı işlemler başlatıyorlar. Ama bizim bu işle bilgimiz olmadığı için bizim çok fazla bir şeyimiz olmadı. Biz çünkü binayı normalde komple kontrol ediyoruz. Binanın içinde hiçbir şey yoktu. Sadece deprem kabinleri vardı. Bu kabinler kilitliydi. Kilitli olduğu için zaten içindeki insan olabileceğini düşünmedik biz.
Kaldırayım mı eller şeyleri, tahtaları? Diğer tarafına geçelim.